Aa, çok heyecanlıyız. İşte zaten pandemi öncesi çekmeye başlamıştık biz. Bayağı işte pandemiden dolayı biraz beklemek zorunda kaldık ama bakalım, çok merak ediyorum. Ben de izlemedim, çok merak ediyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Birazdan ekip gelince bunları bol bol konuşacağız.
Aynen.
Ee, Mustafa Bey'le de bir beraberliğiniz var. Bugün kendisini de bekliyorduk ama göremedik herhalde.
O gelemedi, evet.
Nasıl gidiyor sizin için, neler söyleyebilirsiniz?
Güzel gidiyor, çok yeni. Onun için ya ben özel hayatımı konuşmuyorum biliyorsunuz. Güzel gidiyor, öyle bir şey söyleyeyim.
Ee, bir sosyal sorumluluk projesinde bulundunuz İzmir'de.
Evet.
Bir duygusal anlar da yaşandı orada. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Am, İyi ki böyle bir şey yapabildim. Aaa, biz zaten bir yardım kampanyası başlatmıştık oradaki ihtiyaçları karşılamak üzere. O çok güzel bir şekilde sonuçlandı.
Oradayken neler hissettiniz birebir ilgilendiğinizde?
Ya ilk başta, eee, gördüğümde ya bir şey oturuyor zaten. Böyle bir kalbine bir şey oturuyor. Konuşam konuşamadım zaten orada, gör izlemişsinizdir.
Evet.
Yazık ya, ya ağızları var, dili yok ve o acı çektiğini görüyorsun hayvanların. Emm, ya keşke daha önce de yardımcı olabilseydim. Biz bunu daha önce de konuştuk ama kaldıramazdım da. Ya o kadar kötü durumdalar ki ve, eee, iyileşme süreci zaten altı ayla bir sene arasındaymış şu an. İşte elimizden geldiğini yapacağız biz de.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.